<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Benim iki üç gündür video atamıyorum. Hem okul başladı. Hem dur şuna çok ışık vuruyor. Şöyle çevirelim. Fazla ışık gelmesin. Bela. Ben benim niye hep böyle oluyor sorabilir miyim? Bende mi oluyor bir tek bu? Hep düşüyor tabletim. Tamam, çok güzel ve benim tabletim gene YouTube açılmadı. Neyse. Şu mumların tatlılığına bakın. Şöyle kalpli bir mumumuz var. Çok tatlı. Bugün mum göstermeye geldim. Şöyle çok tatlış bir mumum var. Biri, biri. Bu arada kırk dokuz abone olmuşuz. Çok sevindim bu arada. Yani benim için güzel bir başlangıç. Ee, bu arada artık videolarım çok güzel izleniyor en azından. Hani bine yaklaşan videolarım var. Shorts videomda bir bin sekiz yüz izlenmiş. Onun için de çok teşekkür ederim. Şöyle. Çok güzel pembik pembik bir mumum var burada. Ondan sonra şöyle Noel babalı bir mumum var. Bu da azıcık yakıldı. Çok tatlı. Ee, bu mumları da, şu iki mumu da biz kardeşimle mum atölyesine gitmiştik. Orada yaptık ve gerçekten çok güzel. Sesim çıkmıyor sanırım. Çünkü ben videolara hani baktığımda sesim fazla gelmedi ve artık bağırarak konuşacağım. Şöyle bu benim yaptığım mum. Kenarlarda kalpler var. Şurada kiraz var. Şurada bir tane kiraz var. Şu yerdeki şurada iki tane şey de ananas. Şunlar kiraz. Şunlar da kenarlardaki kalpler. Ben mumumu böyle yaptım. Şimdi Asaf'ın mumunu gösteriyorum. Onun bazı süsleri çıkmış. Çünkü o çok büyük kullandı. Şurada bir tane muz vardı. Şu böğürtlen, şu mandalina. Şurada bir şey varmış ama çıkmış. Sanırım ananastı o. Şurada da bir tane ananas varmış. O da çıkmış. Asaf'ınki de böyle. Bunlar da çok tatlı mumlar. Şu anda dört mum gösterdik. Burada da şöyle bir mumumuz var.
Açmak istemiyorum. Bak şuradaki fite fitli yani inanmayanlar için gösteriyorum. Çok güzel bir mum bu da. Bir de şöyle bir mumum var. Bu da çok tatlı. Var ya yani dedim benim bu kadar mum var. Ben mum koleksiyonu yapayım. Çünkü o kadar tatlılar ki. Hele ben şunlara kalbimi verdim yani. Şu kalbimi verdim. Şunların güzelliğine bakın. Çok tatlı şu. Bu da Asaf'ın mumuydu. Bunu Asaf'a aldık. Bunu da bana aldık. Yani ben almadım. Anam almış. Anacığım. Böyle çok güzel. Ve biz bunu bir kere yakmıştık Asaf istedi diye. Hani şunun içindeki şey mum buraya akmış. Üzüldüm. Video fikri bulamıyorum. Bana bir fikir yazar mısınız aşağıya? Çok canım sıkılıyor. Video çekmek istiyorum. Video fikri bulamıyorum. Bay bay. Abone olun.